Selam, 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 selam. Ben umarım iyisindir ve umarım her şey yolunda gidiyordur. Tabii ki yeni bir aya başladığımız için yeni bir bitenler videosuyla karşındayım. Bu ay çok fazla şey bitmemiş. Aslında çok az biriktirmişim. Hemen çok kısa bir şekilde onları yorumlayacağım. Ama bu ay ondan önce okuduğum bir kitabı bitirdim. Hemen şöyle bir alkışlar, alkışlar. Çünkü biliyorsun çok zorlanıyorum bu aralar kitap okumakta. Neyse o hızıma tekrar kavuştum. Bir onlardan bahsedeceğim. Bir de birkaç notlar aldım. Onlardan da bir bahsetmek istiyorum. İzlediklerimden bahsedeyim. Not olarak yazmıştım. Hemen göstereyim, falan söyleyeyim. Bir yandan da hiç bakmadım, ilk defa bakıyorum şu an. Hayatın Hakkını Verdiği bir film izledim. Bunda da Angelina Jolie oynuyor. Bir haber spikeri aynı zamanda işte bir adamla tanışıyor ve bu adam kehanetler üretiyor. İşte sen şu gün öleceksin, şu gün şu saatte yağmur yağacak, şu gün deprem olacak gibi şeyler üreten bir adam, sokakta yaşayan bir insan. Angelina Jolie bu insanla tanışıyor ve Angelina Jolie'ye bir şey söylüyor, onun hayatı değişiyor. Onun söylediği şeye göre buna inanarak yaşamaya çalışıyor ve hayatın hakkını vererek yaşamaya çalışıyor. Aslında biraz sıkıldım izlerken, uzundu ama sonu güzeldi, sevdim. Beklediğim bir son muydu? Hayır, farklı bir şekilde bitti. O yüzden böyle içinde aşk olsun ama biraz da heyecanlı bir gitsin istediğin bir filmse bakabilirsin. Eski bir film ama yeni değil. Ardından <laughs> ben lisedeyken bu ortaya çıkmıştı Twilight serisi, Alacakaranlık serisi ve ben ilk defa izledim. Yani şu yaşıma geldim, ilk defa izledim. Çevremdeki herkese bunu söylediğimde de bayağı şaşırmıştı. Ve güzel de eğlenceliydi. Yani vampir dünyasına yeni adım attım ama sevdim diyebilirim. Şafak Vakti 1, Şafak Vakti 2 bu filmleri izledim Ocak ayında. Aslında tahmin ettiğim ve bildiğim bir son oldu diyebilirim. Güzeldi, hani keyifli vakit geçirdim. Bazı yerleri sardım birazcık, çocukça geldi, saçma geldi, sardım yani. Ne izledim? Kulüp izledim. Bu da gene bir Türk yapımı, bir Gökçe Bahadır, Salih Bademci gibi oyuncuların oynadığı bir film diziydi. Eski dönemleri konu alan bir diziydi. Keyif aldım izlerken. Üzüldüğüm, sevindiğim yerler de vardı. Bence herkesin izlemesi gereken bir yapımdı diyebilirim. Buna ek olarak kesinlikle görmüşsündür Netflix'te. Çok viral oldu zaten, herkes bunu paylaşıyor.
The Woman in the House Across the Street from the Girl in the Window. Yani o kadar uzun ki sonunda amin diyesi geliyor insanın. Neyse, bunu izledim. Asla tahmin edemediğim bir sonla bitti ve bence ikinci sezon çok daha güzel gelecek. Tam böyle gidiyor, ilerliyor. 8 bölümlük bir dizi bu arada. Bir günde bitirdim. Tam gidiyor, evet işte bu. Aa, evet çözüldü olay diyorum. Bambaşka bir şey çıkıyor. Ondan sonra bambaşka bir şey daha çıkıyor ve sonu inanılmazdı. Nasıl ya dedim. Nasıl böyle bir şey olabilir? Hafif gerilimli yerleri vardı. Saçma bulduğum yerleri de vardı tabii ki ama genel olarak değerlendirdiğimde gayet güzel, esrarengiz ve çarpıcıydı. Böyle şeylerden etkileniyorsan ve ölümlerden, cinayetlerden gibi şeylerden görmekten hoşlanmıyorsan eğer gece izlemeni tavsiye etmem. Belki etkilenebilirsin. Bunun yanında son olarak Asım Bayrakları arkadaşlar, okuduğum kitabı sonunda bitirdim. Hemen gösteriyorum. Fahrenheit 451. Belki bunu da okumak için çok geç kalmış olabilirim. Ama iyi ki okuduğum kitapta. Fahrenheit okurken çok zorlandım. Çok akan bir hikayesi yok. Yani okuduğunuz her sayfasını düşünmeniz gerekiyor bazı yerlerde. Not aldığım yerler oldu. Başkalarına gönderdiğim yerler oldu. Böyle hayata dokunan bir kitap oldu aslında. Hani bilim kurgu olarak geçiyor kategori olarak. Güzel bir kurguydu. Yani kendimi o dünyada hayal etmek bana gerçekten çok büyük bir zevk verdi. Bitirdiğim için hem mutluyum hem üzüntülüyüm. Çünkü bunun devamı gelsin isterdim. Ama bir an önce de bitsin diye okudum tabii ki. Bu kitabı okuduktan sonra olaylara ve hayata bir tık bakış açım değişti diyebilirim. İçindeki notlar, anekdotlar, bazı göndermeleri gayet güzeldi. Kitabı bitirdikten sonra aynı zamanda okurken de bazı şeyleri sorgulattı. Ya mesela şöyle bir şey okudum ve bunu uzun uzun düşündüm. En son gerçekten ne zaman rahatsız oldum? Böyle bir soru düşündüm. Yani bunu oturup düşündüm. Ben de sana sormuş olayım. En son kez ne zaman gerçekten rahatsız oldum bir şeyden? Yorumlarını yapmak istersen tabii ki aşağıya yazabilirsin. Şu an bunu bitirdim. Şubat ayında da yeni bir kitaba başladım. Aklımda 3 kitap var. İnşallah hızlı bir şekilde okuyup Şubat ayı bitenlerde sana bunları keyifle ve gülerek okuyabilir, anlatabilirim. Bu arada senin okuduğun kitaplar neler? Bunları da yorum olarak bekliyorum. Hani bana öneri olarak da söyleyebilirsin. Tabii ki ben de alıp okurum. Çok az biten ürünüm var. Hızlı bir şekilde onlardan bahsedeyim. OK markasının bu bir saç markası. Keratin Smooth Repair Mask, yani bir saç maskesi. Keratin Smooth Repair Mask, Keratin Smooth Repair Mask, Keratin Smooth Repair Mask. İki kullanımlık falan bir ürün ama ben bayağı 4 kere falan kullandım. Çünkü sadece saç uçlarımı şuralardan itibaren sürdüğüm için çok uzun süre gitti. Yumuşacık yaptı. Tararken kolaylaştırdı. Kururken de kabarmasını engelledi. Çok sevdim. Elimde bir ürün var. O bittikten sonra bunun büyük boyunu kesinlikle alacağım. Bunun dışında buna çok üzüldüm biliyor musun? Lens. Şimdi burada beni lensle belki iki videomda falan görmüşsündür ya da görmemişsindir. Çok fazla kullanmıyorum ama bazı videolarda tabii ki konsept gereği kullanabiliyorum. Bunun markasını Solista mıydı ya? Çok emin değilim. La Perla da olabilir tam yani markasından emin değilim. Bunları uzun süre kullanmasak da tabii ki ara ara açıp içinin sularına bakmak gerekiyor. Rengi muhteşemdi. İnşallah açabilirsem bu sene göstereceğim. Rengi çok güzeldi ve bu lenslerim arasında bana en çok yakışan lensim buydu. Alayım da hemen şöyle, ama buradan da böyle biraz böyle bir hafif ela gibi duruyordu ve muhteşem duruyordu gerçekten. Ama diğer eşi kurudu. Bayağı kurumuş, parçalanmış, mahvolmuştu. O yüzden kendisi çöpe gitti. Şu an alamıyorum bile yani. Bu da bitenler kategorisinde yerini aldı bu ay. Zaten bunların bir ömürleri oluyor. Tabii ki ömrü uzatmak sana bağlı. Ne kadar çok baktığına bağlı biraz da. Ben çok kullanmadığım için bakamamışım. Yemek falan da yediklerimden de azıcık azıcık göstermek istiyorum fikir olması açısından. A101'den bana bir kutu geldi. Yiyecek kutusu, erzak kutusu. İçinden sana da söylemek ve yorumlamak istiyorum bazılarını. Böyle bir fındıklı, içi fındıklı dolgulu bir çikolata. Şöyle kırıp yenilenlerden. Ben bunu sevmedim. Yani evet, fındıklı bir çikolata seviyorum ama bunun aromasında bir acılık vardı. Fındıkın çok kavrulmuş olmasıyla mı alakalı? Yani böyle likörlü çikolatalar olur ya, onun gibi bir tadı vardı. Çok hoşlanmadım. Tabii ki denemek istersen dene ama dediğim gibi ben çok sevmedim. Ondan sonra Neutrogena'nın Hydro Boost jel maskesinden kullandım. Bitirdim bir tane. Ayda bir tane jel maske, ayda bir kağıt maske kullanmaya dikkat ediyorum. Kullanmak istediğim için. Yani işte bakım günü kendini şımart bilmem ne. Bu da böyle yapısı da bir değişik bunun. Sana göstermek için sakladım ama saklamamalı mıymışım acaba? İçine atmış mıyım? Bir bakalım. Atmışım. İçi de hala ıslak. Hayır, bir dakika, bir dakika. Bu kuruduğu için bu hale gelmiş. Neyse açamadım. Ay böyle bir şey işte bu bayağı. Bunu açıyorsun. İki parçada bunlar birbirlerine hemen. Bunu böyle çene kısmına, bunu da şöyle yüz kısmına koyuyorsun. Biraz sinirlendim şu an. Bunu da böyle koyuyorsun. İki kere kullanabiliyorsun max, yani tek kullanımlık da yapabilirsin. Tabii ben gene iki kere kullanıyorum. Çok fazla dokunmadan. Seviyorum böyle maskeler yapmayı. Bunun işte parlaklık vereni var, nem vereni var, ışıltı vereni var, kırışıklık gidermeyi vaat edeni var. Kağıt maskelerin hiçbirinin bir işe yaradığını düşünmüyorum. Sadece o an günü kurtarmak için eğlenceli olması açısından böyle şeyleri kullanmayı seviyorum. Neutrogena, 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 Neutrogena. Devam ediyorum. Bunun ambalajı eski. Yves Rocher markasının chamomile içeren, yani papatya özü içeren bir makyaj temizleme yağı. Şimdi maskeden dolayı ve maskeyi de uzun süre taktığımdan dolayı suya dayanıklı maskara kullanmayı tercih ediyorum ve suya dayanıklı maskaraları çıkarmanın tek yolu da yağ bazlı bir temizleyici kullanmaktır. Öncelikle bununla bir pompa kadar alıp tüm yüzüme panda olana kadar sürüyorum. Suyla yıkıyorum. Ardından makyaj temizleme suyuyla veya yüz temizleme jeliyle yıkıyorum. Sonra nemlendirici adımı vesaire geliyor. Tabii ki bu adımları takip ediyor. Bu arada istersen kendime bakım yaptığım bir video da çekebilirim. Böyle günlük makyajımı nasıl çıkardığım bir video. Genel bir haftalık bakımı nasıl Dair videolarda çekebilirim istersen. Bir de şey diyeceğim. Genellikle sürdüğüm rujlar da çok soruluyor. İstersen elimdeki rujları da sürerek gösterdiğim bir video çekebilirim. Yorumlarını bekliyorum. Şimdi gelelim bu ürüne. Ben bu ürünü çok seviyorum. Bu üründen elimde bir tane daha var. Yedekledim. Şu an çift fazla bir makyaj temizleme suyu kullandığım için ihtiyaç duymuyorum. Biraz ara vermek istiyorum. Çünkü bu yağ ürünleri çok fazla kullanınca bazı hassas ciltlerde pütürcükler, yağ bezeleri oluşturabiliyor. Çok hassas cildin yapıyor tabii ki bunları. Ara ara kullanmakta fayda var tabii ki, her şeyin fazlası zarar. Ve tamam, şimdi Yves Rocher'de biraz pahalı olabilir fakat kampanyaları çok fazla oluyor. O kampanya dönemlerini değerlendirebilirsin. O zamanlar indirimli bir şekilde alabilirsin. Yine A101 paketimin içerisinden çıkan Cafex markasının anında hazır filtre kahvesi için ben bunu içinde saklayacaktım ama pek mantıklı gelmedi. Ve içiyorsun. Kahveni demliyorsun. İşte içinden bir tane poşeti çıkıyor. Yanlarında kağıt kulpları var. Onu bardağa oturtuyorsun. Üstüne suyu döküyorsun ve kahven demlendikten sonra da bunu içiyorsun. Bu sütlü çikolata aromalı kahvesiydi ve ben bunu çok sevdim. Birkaç tane daha var. Onları da deniyorum ama gerçekten mesela 1 Şubat'ta denediysem onları Şubat kutusuna atıyorum. <laughs> Kesinlikle ocağa karıştırmıyorum. Onları da tabii ki Şubat bitenlerde sana tek tek göstereceğim. Hızlı bir şekilde pratik olsun, uygun olsun diyorsan kesinlikle bakabilirsin. Ben şekerli kahve sevmem, içmem. Hiçbir şekeri yoktu. Yumuşak içimliydi. Ekstra bir süt katmana da gerek kalmadı. Zaten süt çikolata aromalıydı. Çikolata aroması kesinlikle çok fazla yoktu ama gerçekten böyle hafiften arkadan bir yumuşaklık geliyordu. Çok sevdim. Bundan alırım. Almaya devam ederim. Öyle söyleyebilirim. Tabii ki demirbaşlar, siyah nokta bantları, bunların da fiyatları çok zamlandığı için <laughs> ben de kullanmayı biraz azaltmışım galiba. İndirim bekliyorum ben de kullanmak için. İki tane bitmiş. Çok sevdiğimi biliyorsun zaten. Yine Neutrogena'nın bir deneme boy Bright Boost'u. Bu neydi? Nemlendirici ama gündüz nemlendiricisi. Ya tabii ki gece dışarı çıkarsan, özel bir yere gidersen kullanabilirsin ama içinde çok güzel. Ay önce bir göstereyim şöyle Neutrogena'nın, Neutrogena, Neutrogena, Neutrogena. İnci ışıltıları vardı ve gerçekten sürdüğünde çok güzel bir parlaklık veriyordu cildine. Ekstra bir ışıltılı baz kullanmak veya ıslak bitişli bir ürün kullanmana kesinlikle gerek yoktu. O yüzden çok fazla Olduğu için şimdilik almayacağım. Fakat ilerleyen zamanlarda tekrar alınacaklar arasına girdi. Farklı bir ürünle devam edelim. Misador markasının Misador, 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 Misador kaş kirpik serumu. İşe yaradı mı? Evet, çok güzel uzattı. Yeni kaş çıkardı mı? Evet, minik bebek kaşları çıkardı. 1-2 ay falan kullandım. Kaç ml onu da ben sana bir söyleyeyim önce. Söyleyemiyorum, yazmıyor çünkü minik ya bu. Nasıl bir şey yani? Şu kadar. Ha, şöyle gösterebilirim. Evet. Şu kadar bir şey, bir parmak boyunda yani. Ama zaten onu alıp böyle yaldır yaldır sürmüyorsun. Bir tane alıyorsun, pıt yapıyorsun. Zaten şurada da kalıyor biraz. Şunu sür, şunu sür, yedir, bitti gitti. Hiçbir şekilde böyle gözünde yağlanma hissi, bulanık görme hissi gibi bir şey olmuyor. Gündüz de kullanıma kesinlikle çok uygun. Ben çok sevdim. Büyük boyunu alacağım. Böyle söyleyebilirim. Sesi çıkmıyor pek. Ne kaldı? Çok az bir şey kaldı. Şimdi ben bir gene marka gönderisi olan Viti Max kutusunda bir göstereceğim bir dakika. Şöyle kutuda satılan detoks işte karışık bitki tozu. Bunun içinden şunlar çıkıyor. Şöyle 30 günlük kullanım için diyor. İçinden 30 tane çıkması gerekiyor. Fakat deneme boy ürünü olarak içinden 12 tane falan çıkıyor. Neyse, ben bir gün durdum, bir gün kullandım. Bunun olayı ne? Tokluk hissi vererek senin daha fazla yemeni engellemeyi sağlıyor. Zayıflamaya yardımcı bir ürün, bitkisel bir ürün. Şimdi portakal aromalı, oralet gibi bir tadı var. Tadı güzel, kötü değil, hafif de böyle bir ekşimsi. Neyse, hiçbir işe yaramadı. Ben bunu kullanmaya başlamadan önce tartıldım. Bir ay oldu. Kullandım. Yani tam bir ay olmadı işte, olmak üzere. Neyse, birkaç tane kaldı. Gene yine hani bir umut denemek istiyorum tabii ki. Birkaç 3 hafta sonra tartıldım. 1 gram vermişim. 1 gram ne ya? Atıyorum 52.8'mişim. Geçen tartıldım 52.7. Böyle bir şey olabilir mi? Saçmalık yani. 1 gramı zaten ben günde yemesem zaten çoktan fazlasını veriyorum. Hiçbir şey yemeden fazlasını veriyorum. Yani ürün çöp, hiç bende hiçbir işe yaramadı. O yüzden ben sevmedim. Ben önermiyorum. Böyle bitkisel şeylerin de çok fazla kullanılması gerektiğinin taraftarı değilim. Sadece marka gönderisi olduğu için, denemem istendiği için deneyip yorumlarımı sizlerle paylaşıyorum. Ve son bir ürünüm. Bu da şey gene A101 kutusundan.
Muhtemelen Şubat'ta da A101 ürünlerini göreceğiz. A101 sponsorluğu değil, sadece PR için bir kutu gönderildi. Ben de deneyip Instagram'da yorumluyorum. Beğenip beğenmediğimi burada sizlere de sunuyorum. Tekrar söyleyeyim. 3 kat bu böyle çok eskiden de satılıyordu. 4 tane gofret böyle paketli halde. Bunu sevdim biliyor musunuz? Çok güzel bir tadı vardı zaten. Bir kahvenin yanında 2 ısırımlık bir şey. Ara öğün yapılabilir mi? Tartışılır çünkü diyetsel bir şey veya çok sağlıklı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Böyle fındıklı bir gofret güzeldi. Alır mıyım? Alırım. Çünkü ben böyle abur cubur yemeyi de seviyorum. Çikolatalı gofret falan seviyorum yani. O yüzden ben bunu da tekrar alırım. Şöyle bir baktım. Onun dışında anlatacaklarım bitmiş. Videolar arasında sorular sordum. Eğer buraya kadar gelip izlediysen o sorulara cevap vermeni rica ediyorum. Ha, bir de şey söyleyeceğim. Bir önceki videomda mikrofonla alakalı çok haklı olarak çok yorumlar yaptınız. Değiştirmem gerekiyor, farkındayım. Ben zaten araştırması içerisindeyim fakat böyle tam içime sinen bir şey bulamadım. Bununla böyle kesinlikle devam etmeyeceğim ama başlangıç olarak böyle başlamak istemiştim. Bildiğiniz, sizin de aslında görmek istediğiniz mikrofonlar varsa isimlerini bana yazarsanız ben de gene araştırmalarıma devam ederim. Çünkü en başından beri karşılıklı iletişim halinde ilerledi her şey. Yine öyle olsun istiyorum. Siz istiyorsunuz. Sizin beğenmeniz, sizin istekleriniz benim için çok daha önemli. Neyse, burayı çok uzattım. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, destek olmayı istersen unutma. Konuşamadım, heyecanlandım şu an. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. İyi uykular, iyi uykular, iyi uykular.